Anadolu'nun en zor, en karanlık günleri. İşgal güçleri köyleri ve kasabaları yakıp yıkarak ilerlerken salgın hastalıklar da her gün can almakta. Ankara, hilalsiz bir gece gibi karanlık. Kurtuluşa inanan cesur yürekli insanlar kurdukları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında toplanmışlar. Yakalandıklarında işgal askerleri tarafından kurşuna dizilecek ya da meydanlarda asılacaklar. İdamları istenmiş, işgale karşı direndikleri için vatan haini ilan edilmişler. Derken bir ses duyulur. Bize bir şiir lazım. Haber salınır Anadolu'ya. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurtuluş Savaşı'na güç verecek şiirler arıyor. Henüz salgın hastalıkları durduracak aşılar bulunmamışken, işgali yenecek güçlü bir ordu kurulmamışken, şiirlerden bir cephe açılır yılgınlığa, çaresizliğe, umutsuzluğa. Ve yedi yüz yirmi dört şiir gelir meclise. Tam yedi yüz yirmi dört şiir. Sahi şu yeryüzünde tam da her şey bitti denilirken bir şiirin güzelliğine sığınan kaç millet meclisi vardır? Çünkü hilal elbet aydınlatır geceyi. Güneş yükselir ardından tepelerin. Bu sevda, bu umut bitmez. Memleketimin şiirleri tükenmez. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Mustafa Kemal Atatürk ve onun yolunda yürüyen cesur yüreklere minnet duygusuyla.